Bugün Onur Hocamızla birlikteyiz. Onur Hocamız bizim için birkaç soruyu cevaplayacak. Hocam öncelikle ilk soruyla başlayalım. İstatistik bölümünden mezun olunca yalnızca istatistikçi mi olur? TÜİK dışında da iş olanakları nelerdir?
Yani bazen bizim maalesef ülkemizde şöyle bir şey var. Mezun olduğun bölüm senin ünvanın gibi düşünülüyor. Bu aslında mühendislik için geçerlidir. Edebiyat okuyan bir kişi edebiyatçı değildir. İstatistik okuyan kişi istatistik bilim diplomasına sahip kişidir. Bunun genel adı istatistikçidir. Ama istatistikçilik bir, yani istatistikçi bir ünvandır. Bunu iş kurumlarında çeşitli ünvanlarla değiştirebilirler. Mesela veri bilimci, veri analitiği, takım liderleri müdürü. Dolayısıyla firmalardan firmalara, kurumlardan kurumlara, kamu kuruluşlarında bile ünvanlar değişiktir. Ama genel adı tabii istatistikten mezun olduğunuz zaman bu istatistikçidir. İstatistikçi her zaman istatistik yapmak zorunda değil. Bunun bazen adı veri analisti olur, bazen veri bilimci olur, bazen veri tabanı müdürü olur. Bu nerede çalıştığı, hangi kurumda çalıştığıyla ilgili çok ilişkilidir. Bu yüzden genel adımız istatistikçidir. Onun küçük bahçeleri de bizim ünvanlarımızdır.
Çok güzel hocam. Peki bir istatistik bölümü sizin de bahsettiğiniz gibi birçok alanda uzmanlaşabiliyorlar.
Hı hı.
Siz kendi alanınızda uzmanlaşmak için nasıl karar verdiniz?
Yani 2020'ye geldikten sonra sonuçta böyle sizin gibi öğrencilerimizin de çeşitli tanıtımları ve üniversitenin tanıtımları çok fazla arttığı için aslında siz bölümleri ve bölümlerin mezun olduktan sonra yapacakları işleri fırsat anlamında daha kolay dinleyebiliyorsunuz. Hizmetler daha kolay oluyor. İnternette bile çok hızlı bir şekilde bir bölümün mezununun nereden ne şekilde çalışabileceğiyle ilgili çeşitli örnekler bulabiliyorsunuz. Ben her ne kadar yaşım çok yaşlı olmasa da istatistik dediğin zaman aslında kafasında bir şey canlanan biri değildim. Çevremde de öyle birileri yoktu. Matematiğin çok kullanıldığı, bilgisayarla da çok ilişkili olduğunu ve diğer bilim dallarıyla birlikte ortak çalışmaların çok fazla yapılabileceği bir yer olduğunu bana o zaman rehber öğretmenim söylemişti. Sonra yapmam gereken şeyi yaptım ve Hacettepe Üniversitesi İstatistik bölümünden mezun olanlar şeklinde bir Google'a soru yazdım. Bir iç giyim firmasının, çok ünlü bir iç giyim firmasının veri tabanı müdürü bizden mezundu. Çok eski mezun, 1983 mezunu falan olması gerekiyor. Oğlum o bölümde her zaman ekmeğini yersin. Benim bütün arkadaşlarım çok iyi yerde. Sen orayı yaz demişti. Ben de birinci tercihim olarak yazmıştım. Dolayısıyla benim için istatistik bölümünün anısı bu şekildedir.
Peki neden bu bölüm tercih edilmeli? Yani istatistiğin avantajları ve dezavantajları neler?
Şöyle aslında insanlar mutlu olabileceği, yapabileceği, sevebileceği işlerin içinde olurlarsa daha iyi olur. Ben istatistikle hiç ilişkisi olmayan, matematiği sevebilecek durumda olmayan, muhakeme gücünün çok yüksek olduğunu düşünmeyen arkadaştan istatistik yazmasını kesinlikle istemem. Çünkü mutlu bir şekilde burada derslere girmezlerse, uygulamaları mutlu bir şekilde yapmazlarsa hayatları boyunca mutlu olmayacakları bir işi yapacaklar. O da aslında ne öğrencinin isteyeceği ne de akademisyenin isteyeceği bir şeydir. Bu yüzden bu işi severek yapacağını düşünüyorsa istatistik yazmalı. Ama ne gibi avantajları var dediğin zaman bir matematikle bilgisayarı birleştirdiğiniz zaman aslında kendi sorulara o muhakeme gücü dediğimiz, analitik düşünme gücü dediğimiz kendi özelliği olan yapıyı da kattığı zaman öğrencinin ben burada başarılı olabileceğini düşünüyorum. Malum günümüzde böyle petrolden bile daha fazla veri var.
Evet.
Dolayısıyla artık böyle verinin mühendisliğini yaparak, veriden bilgi çıkartarak biraz daha böyle katkı sağlayabilecek güzellikler yaptığımızda daha büyük zenginlikleri ortaya çıkartabileceğimiz düşünüldüğü için insanların istatistiğe yönlenmesi çok fazla olmaya başladı. Bizim 2006 yılında Avrupa Birliği ile uyum anlaşması süreci kapsamında tüm kamu kurumlarında istatistikçi bulunma zorunluluğu getirilmişti.
Hı hı.
O dönemden itibaren istatistik bilimi hızla kendini arttırmaya, geliştirmeye devam etti. Teknolojinin de hızlanması, veri tabanlarının sistemler üzerinden artık böyle denizlerin, okyanusların altında depolanan verilerin üzerinde olması o verilerin her zaman böyle çok düzenli olacağı anlamına gelmiyor.
Evet.
Dolayısıyla o düzensizliğin içinden bilgi düzeni çıkartabilip o aradaki bağlantıları kurabilecek yapıya sahip olduğunuz anda işte istatistikçi oluyorsunuz. Bu sadece sizin otobüse dolmuşa binerken verdiğiniz kararlar gibi basit kararları değil, bazen de bir cerrahın gerçekten operasyonu hangi noktaya yapmasına gerektiğine size yol gösterebilecek bir yapıya kadar gidebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla çok basit kararlar aldığınızda yanlışları kabul edilebilir tahminlerde bulunabilirsiniz. Ama bazen de çok önemli kararlar almak gerekir. Orada yanlışları da minimize etmek gerekir. Bunun için de iyi istatistik bilmek gerekiyor. İşte istatistik bölümlerinin önemi de artık orada ortaya çıkıyor.
Evet hocam, zaten geleceğin 10 mesleği arasında istatistik var. Ama neden sıralaması bu kadar düşük diye bir soru geliyor bize çok fazla.
Bu çok klasik çünkü bizim eğitim yapımız ve üniversiteye hazırlandığınız süreçteki, öğrencilerin üniversiteye hazırlanma süreçlerindeki yapıları genel olarak yüksek sıralamada olan yerlerde iyi iş bulurum.
Evet.
İşte çok yüksektekiler tıp okumak zorunda, çok yüksektekiler mühendislik olmak zorunda gibi bir inanış var. Bunu annelere babalara kabul ettirmek bizim dönemimizde çok zordu. Şimdi biraz daha kısmen zor ama Z kuşağının tabii o noktada annesini babasını ikna etme gücünün ve kabiliyetinin olduğunu ben biliyorum ve inanıyorum.
Evet.
Sıralamanın düşük olmasına gelince bizim bölümümüz %100 Türkçe.
Hı hı.
%100 İngilizce ve %30 İngilizce olan bölümler karşısında dolayısıyla biraz dezavantaj olmuş oluyor bu durum.
Hı hı.
Bunun üzerine çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Tabii bu sadece bizim değil, aynı zamanda Yükseköğrenim Kurulu'nun da bir karar olduğu için bu durumdayız. Ve bir mühendis unvanım mı olsun yoksa bir istatistikçi olarak mı mezun olayım şüphesine çok fazla düşüyor arkadaşlar. Her zaman mühendis unvanına sahip olmak güzel bir şey olabilir.
Hı hı.
Bunu kamu kurumlarında ve bazı kuruluşlarda çok ciddi anlamda fırsatı çevirebilirsiniz. Ama veriyle ilgili işlemleri yaparken istatistiğin o düşünme kapasitesini yanınızda taşımadığınız sürece bir istatistikçiye her zaman da ihtiyacınız var. İşte biz o noktaları fırsat olarak görüyoruz kendimize. Çok düşükten alıyorduk ama 40 binden öğrenci de alıyoruz. Bu düşme dediğimiz, yani sıralamaların daha aşağılarda olduğu, nasıl söyleyelim, aslında sıralama fazla. Daha böyle sıralamanın düşeceği, puanların yükseleceği yapıyı da son 4 senedir koruduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
50 bin 60 bin sürekli artış sağlıyoruz. Bunun sebebi de yani bunu avantaj olarak görüyorum ben. Son 3-5 yılda liseden gelen öğrencilerin özellikle meslek yapabileceği ve fırsatların olduğu yerlerde kendilerini görme isteğidir diye düşünüyorum. Bu bizim için bir avantaj oluyor.
Evet hocam, kesinlikle. Peki şöyle bir soru sorayım hocam size. LinkedIn gibi iş platformlarında çok fazla data scientist görüyoruz.
Evet.
Herkes kendine veri bilimci diyor.
Maalesef.
Gerçekten böyle Udemy'den aldığımız yazılım dersleriyle veri bilimci olabilir miyiz?
Olamazsınız. Çünkü bilgisayarın yapabileceği işi enter tuşuyla yazıp 8-10 tane kod yazmayla bu işlem maalesef olmuyor. Hangi veriyi hangi modeli kullanmanız gerektiğini, modelin çıktılarını nasıl yorumlayacağınızla ilgili bilgileri bile biz sadece 4 yıllık lisans eğitimimizde vermiş olmuyoruz. Onun bir de lisansüstü eğitimi var. Veri bilimci dediğiniz şey aslında bir mesleki ünvandır. Onun gerçek adı da istatistikçidir.
Hı hı.
Dolayısıyla o ünvanı kullanabilmek için istatistik bölümlerinden mezun olmak gerektiğini düşünüyorum ben. Birbirleriyle çok ilişkili yapılar bunlar çünkü. Biraz da tartışılan, günümüzde hala tartışılan konular. Ben çok iyi bilgisayar kullanıyorum. O zaman veri bilimci olurum. Bu çok eskiden vardı. 50 sene önce biz bunlara alaylı deriz hala çalışanlarına. Liseden mezun olmuştur ki onun dönemindeki liselerin eğitim seviyesi tabii ki çok farklıdır. 40 yıldır mesleğin içindedir. O insanlar artık veriyi görerek, anlayarak, yaşayarak öğrenen kişilerdir. Onlara alaylı denir.
Hı hı.
Artık günümüzün dünyasında o alaylı grupların olduğu dönemler bitti ve diplomaların olduğu dönemler konuşmaya başlandı. Basit bir sertifika, ücretsiz veya ücretli eğitim programları sizin buradaki sadece veri değil, verinin temeline indiğinizde gerekli olan teoriyi, bilgi verme fırsatını size sağlamıyor.
Dolayısıyla bu noktada o basit eğitimlerin çok fazla faydası olduğunu düşünmüyorum. Öyle olsaydı zaten işe alımlarında karşımıza gelmiş olan özgeçmişlerin altında sadece 1-2 tane eğitim yazardı. 20 tane eğitim yazmazdı. 20 tane eğitim almasına rağmen hala kendinin veri bilimci olduğunu kanıtlayamıyorsa, 21. eğitime ihtiyaç duyuyorsa o veri bilimci olduğu anlamına gelmiyor maalesef.
Evet hocam, bu dönemin bayağı popüler olan bir hatası aslında. Çok fazla görüyorum ben açıkçası LinkedIn'de.
Dediğimiz gibi bunu ünvan olarak kullanmayı seven kamu kurumları yok ama özel sektörde kurumlar çok fazla.
Evet.
Çünkü istatistikçi, veri bilimci dediğiniz zaman bu ünvanları taşıyabilmek için bir lisans diplomasına ihtiyacınız olduğunu herkes farkında. Lisans diplomasını farklı bir alanda olsa bile veri bilimci ünvanını kullanan arkadaşlarımız var. Bu o kişinin ne kadar veriyle ilişkili olması gerektiğini kendisi biliyorsa ve ona göre eğitim aldıysa çok iyidir. Onun haricinde o eğitimler görmediğiniz bir veri kümesini deneyimlemekten başka hiçbir işe yaramayacaktır. Kendinizi böyle biraz geliştirebilirsiniz. Ama temelini bilen insan zaten o veriyi gördüğü zaman o sorunun nasıl giderileceğini öğrenir ve onu bizim hani know-how dediğimiz yöntemlerle aslında çok iyi bir şekilde de sonuca ulaştırabilir diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle hocam. Bir başka sorumuz da iyi bir istatistikçide hangi özellikler bulunmalı sizce?
Böyle yabancı bir kelime gibi geliyor muhakeme gücü. Aslında analitik düşünme yeteneği. Olmazsa olmazı analitik düşünme yeteneği ve bu işi sevmesi. Ben bunun haricinde çok fazla bir şey olması gerektiğini düşünmüyorum. Tabii ki matematiği çok iyi olmalı. Bana göre felsefesi de çok iyi olmalı. Çünkü bütün bilimler sonuçta bir şekilde felsefeden doğuyor.
Evet.
Oradan fiziğe yansıyor. <clears throat> Fizikteki işlemleri yapabilmek için matematiğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Matematikte artık rastlantı dediğimiz yapıyı çözemiyorsunuz. Bir kesinlik var. Ama onu rastlantı, açıklanabilen kısım, açıklanamayan kısım diye incelemeye başladığınız zaman da o bilimin adı artık istatistik oluyor. Dolayısıyla bu konseptlerin hepsinde çalışabildiği zaman mutlu olabileceğini düşündüğümüz, analitik düşünme yeteneğine de sahip olduğunu, yani bir sorun gördüğü zaman bunu çözebilecek yolları kendince gözlemleyebildiğini düşünen herkesin ben bu işi yapabileceğini düşünüyorum.
Çok güzel hocam. Bir başka soru da üniversite zamanınızdaki Onur sizin karşınızda olsaydı ona vereceğiniz tavsiye ne olurdu?
Ya bu çok güzel bir soru. Aslında geçmişimdeki Onur'a notlar diye bir şey yapmak isterdim ama bunu hani senin sayende yapmış olayım. Bunu aslında derslere siz arkadaşlara da çok fazla söylüyoruz. Olmazsa olmaz İngilizce arkadaşlar. Hani çok basit bir kulaklıkla artık tercümelerin falan hızlı olabileceği bir dünyaya adım atmak üzereyiz ama o fırsatların her zaman her yerde olmayacağını veya bu teknolojinin bazen çok pahalı olabildiğini, işte farklı ülkelerde o pahalılığı maliyetlerin çok fazla giremeyeceğini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bu noktada dikkat etmemiz gereken şeyin İngilizce olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim genelde asıl kaynaklarımızın çoğunun İngilizce olduğunu, kodları yazarken bile aslında İngilizce kelimelerin kısaltılmışı veya farklı alternatifleri olduğunu görebiliyoruz. Onun için Lisede hangi liseden geldiği de çok önemli olduğu için 4 yılda ben İngilizce'de olan tüm eksikliklerini tamamlamalarını isterim. Matematik temeli bizim için çok önemli. Bizim 6 tane matematik dersimiz, doğrudan matematik bölümünün verdiği dersimiz var.
Hı hı.
Onun haricinde matematikle ilişkili olan 4-5 tane daha teorik dersimiz var. Dolayısıyla bu noktada matematikte türev integral gibi bazı böyle sınavdan sonra ya bırakayım diye sürünceme ettikleri dersler varsa onları da çözmesi gerektiğini düşünürüm. Okumalılar, bilgisayardan yeni çıkan makaleleri, çalışmaları takip etmeliler. Güncel hayatta olan şeylere bir istatistikçi bakış açısıyla buradaki rastlantı ne, buradaki kesin durum ne? Bunları kendilerine sürekli sorarak kendilerini geliştirebileceklerini düşünüyorum. Kaynaklar artık sınırsız. Yani burada fiziki kaynaklardan işte bilgisayarlarımızın çok yavaş olmasına veya başka bir şeyden bahsetmiyoruz. Bir cep telefonundan internete girdiğiniz zaman 1700-1800 yıllarda 3 ay boyunca bir mektup gelsin de ben de cevap yazayım diye bekleyen bilim adamları değiliz artık. Üniversitemizin çok büyük bir e-kitap arşivi var.
Evet.
E-makale arşivi var. Bütün makalelere internetten bir tıkla ulaşabiliyoruz. Üstelik siz zeki çocuklarsınız. Bunlar ulaşamadığımız noktalarda da nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kadar bilgi birikiminin içinde ilgilendiğimiz noktaların ne olduğunu şimdiden belirlememiz gerekiyor. Ve istatistiğe özel bir yapı var. <clears throat> Nerede çalışacaklarına çok önem vermeliler. Bence 3. sınıfta artık nerede çalışacaklarına karar vermiş olmaları gerekiyor. Bankada çalışacaklarsa bankaya yönelik dersleri. Çünkü bizim 3. ve 4. sınıf derslerimizin neredeyse tamamı seçmeli ders. Yazılım kısmında çalışacaklarsa o derslere yönelmeleri gerekiyor. Kamu kurumlarında çalışmayı düşünüyorlarsa KPSS için gerekli olan dersler veya kamuda çalışmayı düşündüğü kurumun üzerine yapabileceği çeşitli yan dal ve çift anadal fırsatlarının ne olduğunu değerlendirmesi gerekiyor. Benim dönemimde Erasmus bu kadar çok fazla yoktu. Ben Work and Travel'da yurt dışında bulunma şansı bulmuştum lisans sürecinde. Ama bizim 7-8 tane üniversiteyle Erasmus anlaşmamız var lisans için. Mutlaka bunun fırsatını bulabilirlerse bir yurt dışı üniversitede eğitimin ne olduğunu, nasıl olduğunu burayla karşılaşma açısından faydalarını görebilirler diye düşünüyorum. Farabi programımız var ama Hacettepe Üniversitesi İstatistik Bölümünde okuyunca Farabi programı çok fazla böyle dışarıya öğrenci gönderdiğimiz bir yapı olmuyor.
Hı hı.
Bu fırsatlar da mutlaka değerlendirirler. Bence TÜBİTAK'ın çok güzel yayınlar çıkıyor. Bunların çoğunu internetten ücretsiz olarak sağlıyorlar. Buradaki yapay zeka ve istatistikle ilgili, veri bilimiyle ilgili çeşitli güzel notlar oluyor. Orada yayınlanan küçük serileri takip edebilirler. Bunlar lisans öğrencisinin aslında hiç masraf yapmadan Kendisini çok kaliteli bir şekilde geliştirecekleri şeyler İngilizce hariç. İngilizce maalesef öğrenmesi masraflı olan bir şey. Ama bunu üniversite ortamında çok rahat halledebilirler diye düşünüyorum. Uluslararası öğrencilerimiz çok fazla. Konuşma toplulukları var. Bazı topluluklar kendi içinde yabancı dil konuşma etkinlikleri yapıyorlar. Karşılıklı mektuplaşma yapıyorlar. Bunlar da öğrencilerin yine yerleşke içinde bulabileceği fırsatlar diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederiz hocam. Aslında son sorumuza da birazcık yanıt verdiniz. Tercih yapacak öğrencilere söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Hı hı.
Yine de sorayım.
Evet, burada mutlu olacaklarsa bu bölümü tercih etsinler. Onun haricinde Hacettepe Üniversitesi İstatistik Bölümünün fırsatları, şansları ve akademik kadrosuyla onlara biz zaten hizmet için buradayız. Ne kadar bu bölümü seviyorlarsa o kadar yazma isteğinde bulunsunlar. Matematik ve bilgisayarın bu ortak noktası olan istatistik biliminin onlara ben keyif vereceğini düşünüyorum eğer seviyorlarsa. Onun haricinde zaten bu bölümün bir parçası olduktan sonra gerek bölümün başladığı günden itibaren yapacağımız oryantasyon, gerek topluluklarımızın yapacağı çeşitli aktivitelerle bölümümüzü çok fazla tanıyacaklarını düşünüyorum. Yine bölüm sayfamızda bölümümüzün tüm bilgi ve birikimiyle ilgili arşivimiz var. Bir mezunlar listemiz var. LinkedIn'de de bu mezunlar sayfalarımızı görebilirler. Facebook'ta da çok eski mezun sayfalarımız var. İstedikleri her yere istatistik bölümünün Hacettepe Üniversitesi'nde nasıl bir eğitim verdiğini görebilirler. Ben bu noktada da sizin çok fazla katkınızın olduğunu düşünüyorum. Bu noktada teşekkür ederim hepinize.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sürçülisan ettiysek affola. Öncelikle Hacettepe'ye, sonra da umuyoruz ki IEEE Hacettepe ailesine hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz. Sizleri bu sefer de giriş katımızdan selamlıyorum. Burası direkt iki ana kapıdan girdiğimiz zamanki katımız. Resimlerimiz var. Pascal ve Fisbeck. Buradan aşağı indiğiniz zaman dersliklere ineceğiz. Tam sağımızda kalan merdivenden. Tam arkamda da bölüm hocalarımızın odalarının bulunduğu, bölüm sekreterliğinin bulunduğu bir katımız mevcut. Hadi gelin. Bölüm sekreterliği sizler için neden önemli? Çünkü vereceğiniz bir dilekçe olsun, mazeret olabilir, herhangi bir dilekçe olabilir. Bölüm sekreterliğine veriyorsunuz. Ayrıca ilk geldiğiniz zaman öğrenci kimliklerinizi de bölüm sekreterliğinden alıyorsunuz. Size birazcık ufak ufak orayı da göstereceğim. Burada iki tane bölüm sekreterliğimiz bulunuyor. Daha demin de bahsettiğim gibi dilekçeleriniz, öğrenci kimliklerinizi buralardan alıyorsunuz.
Şimdi dersliklerimizin olduğu kattayız. Bu da dersliklerimizden birisi. Bu dersliklerimizde teorik derslerimizi görüyoruz. Bunların yanı sıra vize ve final haftalarında vize ve finallerimizi bu sıralarda çözüyoruz. Burada da küçük bir kütüphanemiz var. Al götür oku getir. Yani öğrencilerimiz buraya kitaplarını getiriyorlar. Diğer öğrenciler alıyor, okuyor ve geri getiriyor. Hazır buraya gelmişken sizlere bir de Erasmus panomuzu göstermek istiyorum. Erasmus panomuzda Erasmus hakkında duyurular, tarihleri buradan öğreniyoruz. Erasmus'la anlaşmalı olduğumuz ülkeler Almanya, İspanya, İtalya, Portekiz, Arnavutluk ve Özbekistan olmak üzere. Şimdi laboratuvar katımızdayız. 1. sınıftan 4. sınıfa kadar uygulama derslerimiz yoğunlukta bu katta gerçekleşiyor. 4 adet laboratuvar dersliğimiz var. Sizlere birazcık da laboratuvar dersliklerimizi göstereceğim. Haydi gelin. Burası Laboratuvar 1 adlı dersliğimiz. Bilgisayarlarımız bunların içinde. Tanıtım videomuzun sonuna geldik. Sürçülisan ettiysem affola. Öncelikle Hacettepe, sonra da umuyoruz ki IEEE Hacettepe'ye hoş geldiniz.